Yumurtacıkları şişenin içerisine atıyorum ve üzerine ispirto doldurup bir gün beklettiriyorum. Bir gün beklettirdikten sonra eriyor ve şu görmüş olduğumuz siyah alkol boyası. Alkol boyasından biraz kattık mı içine, biraz da gomalak döküyoruz. Şimdi sevadı ortaya çıkaracağız. Bu da
Yaptığımız işlemelere ışıklandırma veriyor.
şu sevattan işleme yapıyoruz.
Şimdiki bu yıldızlar da ben elle işlediğimdir. Bu gördüğünüz yıldız. O da Davut Peygamber'in mührüdür yıldız. Bizim evlerimizin tavanlarında hep yıldızlar vardır. O yıldızları ben buna yansıtmışım. Şu gördüğünüz yıldız. Ve taştan oyulmuş böyle bazı evlerimizde taştan oyulmuş böyle küçük havuzlar şeklinde böyle yıldızlar var. Biz onlara Arapçamızda müsemmeni diyoruz.
Hmm.
Üzerinde de küçük havuz böyle taştan oyulmuş. Ve o yıldızın içine su akar, eller yüzler yıkanırdı eskiden o havuzda.
Hmm.
Ama tabii şimdi böyle süs olarak bırakılmış. Kimse kullanmıyor artık.
Baba Mustafa abi İstanbul'da kalıyor. Ve festivale gittiğimiz zaman uğrayacağız onun yanına.
He, onu çağırırız gelir. Sevgi, güzel şey renk katar, o da arkadaşlarını getiriyor.
Senin şahmeranı yapacağım şimdi.
Hangi festivale katılıyorsunuz?
Altın Eller El Sanatları Festivali.
Altın Eller. He.
Ne zaman oluyor?
Kültür Bakanlığı düzenliyor her yıl.
Her Temmuz veya Ağustos aylarında yapılır. Su ve zımpara kağıdıyla bunu şey yapacağım, cilalayacağım.
Yaparız burada.
Şunu üzerinden sökeceğim. Yapmış olduğum şey, oyma yaptım ya aşağıdaki dükkanda.
Hı hı.
Onun içine giriyor bu sevat ve kalıyor. Onu da hiç kimse sökemez yani. Zımpara kağıdı da sökemez. Bunu eskiden şu görmüş olduğumuz Mardin koltuklarına kullanırlardı gomala.
Niye, nasıl oluyor?
Şu renk işte. Şunun sadesini buna vururlar. Bu renk çıkar bak.
Ha, mobilya tahtaya mı?
Evet, evet. Mobilya tahtaya değil, şu Mardin kanepelerine vurulur. Tabii mobilyacılıkta da kullanılan bir şeydir. Kuruyacak ve ondan sonra cilalamaya başlayacağım. Suyla cilalamaya başlayacağım. Şu şekli alacak.
Hmm.
Bu Hasan Usta'nın yaptığı, zaten aşağısında mührü, imzası var.
Bu gerçek olduğunu mu gösteriyor?
Evet, evet. Bunlardan bunu da fazla zımparaya vurdum mu kırmızılaşır bu sefer. Bakırın kırmızı şekli çıkar.